Müziği alayım. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte güzel bir oyun olan Subnautica'ya devam ediyoruz. Şöyle kahvemden bir yudum aldım. Sütlü Türk kahvesi bayağı severim. Peki Türk kahvesi sütlü mü içilir, sütsüz mü içilir? Ben iki türlü de içiyorum açıkçası ama sütlüyü biraz daha çok seviyorum. Ve sütlü yapınca böyle bol yapıyorum yani. Nasıl diyeyim, bayağı işte Nescafe içer gibi. Yani küçük fincanda değil de. <clears throat> Gerçi ben normal Türk kahvesini de küçük fincanda pek içtiğim söylenemez. Nerede kalmıştık en son? Martıların altındaydık. Şimdi bunun adı Vatoz kuşu. Her şeye vatoz demişler zaten. Yani. Neyse. En son şuralar patlamıştı. Bilen bilir. Sonrasında orada videoyu kapatmıştık değil mi? Başka bir şey yapmış mıyız ekstradan? Size kolaylık sağlaması için ışıma giysisi tabii. Haftalık çalışmanızı yüzde beş yüz düzeyine çıkardınız. Veriler yüzmenin en sevdiğiniz etkinlik olduğunu gösteriyor. Kaslarınızın düzgün gelişimi için alışkanlıklarınızı çeşitlendirmeyi unutmayın. Tabii canım. Hmm. Şimdi burada yeni bir şey açılmış mı? Işıma giysisi açılmış olması lazım. Evet, onun için de iki tane kurşuna ihtiyacımız var. Şimdi öncelikle burada depoda yer var mı? Tabii ki de yok. Yanımıza bir tane yemek alalım. Şunu bırakalım. Hmm. Şu kürek balığını yiyelim hatta, kürek balığını. Pişir abicim. Ne diyor? Keskin kokulu, çok doyurucu. Büyüklüğü iyi ama tuzlu diyor. İyi. Susatır anlamında mı yani? Aslında artı üç veriyormuş. Şu an saatlerimiz kaçı gösteriyor bakalım hemen. Saatimiz on kırk bir. Sabah yani öğlene geldik sayılır <clears throat> ufaktan. Şu her videoya girdiğimde bir de gıcık tutmasa çok daha iyi olacak yani. Gerçekten bu nedir yani ya? Bu benim kaderim ya. Bu kaderim benim bu. Devam edelim. Şuradan bir çıkalım. Oyunun sesi umarım iyidir. Ses ayarlarını cidden bir oturtamadım ya. Videonun sesini arttırdığımda, e, ve o şekilde renderladığımda tekrardan videonun kalitesi çok düşüyor. Yani iki kez renderlamış oluyorum. Onu öyle yapmadan <laughs> yani iki kez renderlamama gerek kalmadan onun bir yolunu bulmam lazım.
Yani o yüzden art ya da direkt arttıracağım. Ekstra renderlamadan. O zaman da şey artıyor. Ne denir ona? Ee, şu işte dip ses artıyor. O da kötü oluyor. Yani onu da istemeyiz şimdi. O da olmasın bir zahmet yani. Açıldık öyle rastgele. Nereye gideceğiz bilmiyorum artık. Kurşun buralarda bir yerde umarım vardır. Şimdi bize ne lazım?
Thirty seconds.
Bir tane bundan alalım. Her türlü lazım olur yani. İşin, işin özünde. Burada bir tane ha, şu beyin mercanını tarayalım. Hey arkadaş. Geçen videonun sonunda ben galiba okumadım şeyleri. Okuyacağım dedim videosu. Allah kahretmeye ya. Okumadım herhalde. Onları video, bu video sonunda <laughs> okuyalım. Bayağı çok da birikmesin yani mümkünse. O zaman çünkü cidden ekstra bir video çekmemiz gerekir. Aslında o da yapılabilir bu arada. Ama yani o da nasıl olur bilmiyorum. Böyle kısa bir video tarzı. Olabilir belki. Seamoth'un ikinci parçası mı olacak bu? Aynen. Şimdi bakalım. Şuradan bir devam edelim. Dün, daha doğrusu bugün, dün de gerçi öyle yaptım da yeni Forager videosu yükleyeceğim. Yüklüyorum. Daha şu an render'da. Değil mi? Render'ı kapatmadık değil mi yanlışlıkla? Hayır, kapatmamışız ama fark ettim ki şu an oyunun sesi galiba biraz fazla geliyor.
Thirty seconds.
Bana da hiç gelmiyor. Onun bir ayarını bulmak lazım ya. Aslında bir dakika dur. Şöyle çok basitçe bir ayarla onu halledebiliriz diye düşünüyorum. Hemen bakayım. İki saniye videoyu durdurup geliyorum hemen. Videoyu geri başlatmamışım bu sefer de. Allah'ım ya. Neyse ayarladım. Şu an bana gelen ses de iyi. Size gelen ses de iyidir diye ümit ediyorum. Onu nasıl şey yaparız ki? Bir şeyin yanına gitmemiz gerekiyor. Burada böyle dursak. Tamam, iyi iyi. Bak mesela şöyle dediğinde. Bu da şey arkadaşlar, kum köpek balığı. Bu böyle pusucu bir köpek balığı. Çok avel bir köpek balığı <laughs> aynı zamanda. Pek akıllı, aklı selim biri değil.
Bu oyunda sevdiğim bir yanı arkadaşlar, mesela böyle yaratıklara siz saldırdığınızda ısırgan ona saldırıyor. Yani yaratıklar kendi aralarında kapışıyor. Mesela bir avcı size saldırdı ya. Avcı diye direkt köpek balığı var işte o şeylerde gördüğümüz. Şu, e, yosunların orada gördüğümüz. O avcı oluyor işte. Ben bir avcıyım hesabı. Onunla da e, bıçakla ona vurursanız bir iki kez bu sefer o sizden kaçmaya başlıyor. O, o olay çok hoşuma gidiyor. Yani bu sefer siz avcı durumuna düşüyorsunuz. O olay iyi yani. Yani ince trikler var oyunda. Yani şey değil. Hayvanların da sizden çekinmesine sebep olabilecek şeyler yap- yapmışlar. O açıdan iyi yani. Ha, bu arada oyun böyle çok tatlı gözükür. Çok şey gözükür. Ama aslında çok gergin bir atmosferi vardır. Şu an tabii daha çok da şeyde değiliz. O gergin atmosferlere pek girmedik. Büyük abileri gördüğümüzde vardır. Açıkçası ben çok seviyorum o atmosferini de. Beni o kadar geriyor mu? Bilmiyorum. Beni yani herkes kadar germiyordu aslında. Ben çünkü o şeylerle mücadele etmeyi, karşılık vermeyi çok seviyorum. Yani karşılık verebildiğim böyle korku oyunları vardır. Aman abi tövbe tövbe. Böyle yani size saldırana karşılık verebildiğiniz korku oyunu mesela Resident Evil gibi. Son oyunu özellikle. Tam olarak benim istediğim korku oyunu olmuş son oyunu. Yani korku öğesi biraz daha azalmış evet bir önceki oyuna göre. Fakat neticede yani bir yerden alınca bir yerden de vermek gerekebiliyor. İyi bu arada, hani korku öğesi çok da kötü değil. Gereksiz korku olayı pek yok. Yani bu ben çocukken mesela Outlast diye bir oyun vardır bilirsiniz. Çok severdim onu fakat bugünden bakınca aslında o kadar da güzel bir oyun olmadığını düşünüyorum. Niye derseniz de çünkü yani aslında oyun sizi birçok yerde gereksiz korkutuyor. Kaçıyorsunuz, ediyorsunuz. Karşılık pek karşılık veremiyorsunuz hatta bir nevi. Yani aslında tabii o kadar da kötü bir oyun olduğunu düşünmüyorum hala ilk oyunun özellikle ve D L C'sinin.
This is Avery Quinn of Trading Ship Sunbeam.
Şunu dinleyelim.
Aurora, do you read? Over. None in the vacuum. These Alterra ships. They run low on engine grease, send an S O S, you know, help, they don't pick up. Aurora, I'm out on the far side of the system. It's gonna take more than a week to reach your position. Do you still need our assistance? Over. I'll try them again tomorrow. Damn Charter's gonna have us blowing our credits running errands for Alterra. See what the long-range scans pick up in the meantime.
Şimdi bir okuyalım önce. Demiş ki ben Sunbeam gemisinden Avery Quinn. Aurora duyuyor musun? Tamam. Hiç ses yok. Bu Alterra'nın gemisi. Motor yağları tükendi. Yardım çağrısı yayınladılar. Sen de yardım önerdin. Ancak bir yanıt alamadın. Aurora, sistemin uzak tarafındayız. Size gelmemiz bir haftadan daha uzun sürecek. Hala yardım istiyor musun? Tamam. Yarın tekrar deneyeceğim. Lanet tüzük yüzünden Alterra'nın ayak işlerini yaparken kar payımızdan oluyoruz. Yarına kadar uzun mesafeli taramalarda ne bulacağımıza bakarız. <laughs> Yani kısaca adam bizi kurtarmaya gelecek ama hala diyor ki yani emin misin diyor, geleyim mi diyor yani kesin kesin geleyim mi diyor. Yani ölüyoruz kardeşim, bir zahmet ya, zahmet olacak yani. Ama aslında bizim de yaptığımız şey çok farklı değil yani. Biz de adamlara <laughs> on yıl sonra on yıl sonra geldik bakmaya yani. Tövbe estağfurullah yani. E şimdi öyle olunca tabii bize de bize şikayetçi yani gelmek istemiyor. Bana ne bana ne diyor. Öyle olunca tabii tuhaf olmuş da ya. Yani adamın aslında derdi para haliyle. O açıdan o şeyi de güzel göstermişler aslında. Hani böyle şey yapmamışlar yani ben kahramanım tüm evreni kurtaracağım çünkü çünkü neden olmasın mantığıyla değil de. Gerçekten de e, sırf hani mecburiyetten geliyor yani. O hissi iyi vermişler. Şimdi bir tane şu dolaptan yaptık arkadaşlar. Normalde yapmak istemiyordum pek ama yapayım yani madem. Yani şöyle koyalım. Çünkü yok, yanlış. Yeni şeyleri koyamayacağız. Artı bir de bize ne gerekiyordu şey için ona bakayım. Gümüşümüz yok değil mi hala? Gümüş yok aynen. Ee, kurşun lazımdı bize. Şu lifleri alayım da ben. Titanyumları koyayım. Bu şekilde dursunlar. Şuraya bakalım bir. Tamam. Şimdi devam edelim. Bu arada ne diyecektim? Ee, arada şey okurken bir şey diyecektim, onu unuttum ya. Her şey. Yani okurken mümkün mertebe sesli okumaya çalışıyorum. En azından orada beni rahat duyun diye. Hani gerçekten yani umarım mikrofon iyi alıyordur ya sesimi. Çünkü Yani bazı videolarda yani bakıyorum videolarıma sanki böyle mıy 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 konuşmuşum gibi geliyor ses. Halbuki hiç öyle bir şey yok aslında. Bana da artık yani çok şikayet ediyorum galiba da gerçekten kaliteli bir video sunmak için derdim o yani. En azından elimden geldiğince iyi bir video sunabilmek amacım. Buralarda gümüş cevheri bulma ihtimalimiz daha fazlaydı diye e, hatırlıyorum. Tabii yanılma payı her zaman var. Şimdi burada
Passing one hundred meters.
ya hay senin yüz metrene.
Oxygen efficiency decreased.
Abi o şeyi de taramamız mı gerekiyordu ya? Başlığı. Derin, derin sular başlığını. Bir an önce kendimize geminin parçalarını bulmalıyız. Ve suyun altında daha rahat nefes alabileceğimiz şeyi yapmalıyız kendimize bir an önce. Tabii nefes almaktan kastım anladınız siz, yani oksijen tüpünü daha verimli kullanmayı kastediyorum. Bu tarama odası parçası. Bu da aslında önemli olabiliyor. Yani bununla işte şey buluyorsunuz.
Integrating new P D A data. thirty seconds.
Nasıl denir? Etrafınızda ne var ne yok. İşte onları tek tek buluyorsunuz. Tabii onun için ayrı sistemini kurmak gerekiyor. İleride kendimize üs inşa edeceğiz tahmin edersiniz ki. Yani o onu <clears throat> bir parçası olur tarama odası da. Tabii direkt buraya mı kurarım? Çünkü her zaman aslında bir şey olarak yaptım ben bunu genelde. Bir ilk oynayışımda öyle yapmadım galiba. Sadece yaşadığım yere, ilk doğduğumuz yere kuruyordum. Yani bizim kapsülün olduğu yere. Fakat daha ilerisine de kurabiliriz üssü. Çünkü neden olmasın? <laughs> Bir de bir değişiklik olur. Hem yani mesela tarama yapıyorsunuz, zaten bildiğiniz şeyler çıkıyor. Zaten ben bunları <laughs> biliyorum yani. Bana bilmediğim bir şey anlat yani. Öyle oluyor. Bizde var mıydı?
thirty.
Hay senin törtüne de su altı motoru parçası diyor. Şimdi devam edelim. Bu arada videomuz kaç dakika oldu acaba? Bakalım hemen seri. on beş dakika olmuş bile. Vay be. Ya gerçekten ama on beş dakika çok uzun bir süre değil de yine de şey ya böyle yani sanki daha yeni başlamışım gibi. Hem oyunla da ilgili. Zaten bunu daha önce dedim. Böyle sürekli söyleyince bir şeyi kalmıyor mahareti belki ama Abi zaman hızlı geçiyor ya. Şu oyunu gerçekten. Ki ben öyle zamanı çok hızlı geç, genel olarak hayatta zamanı çok hızlı geçtiğini düşünen biri de değilimdir halbuki yani. Genelde benim için zaman yavaş ilerler. Da bazen o kadar yavaş <laughs> ilerler ki hani durduğunu falan zannederim yani. O gerçi hepimize oluyordur da gerçekten bana çok sık olduğunu söyleyebilirim. Bu ne? Bundan biz bu... Ha. Şimdi
thirty seconds.
thirty seconds tabii ya. Tabii ya. Şimdi biz yavaştan ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Şunları bir kısmını okuyalım. Ben olmadığı videonun açıklamasına yazarım. Oku, okuma bölümü diye yani atıyorum şu an dakika on altıya on altı yirmi bir arası sallıyorum. Okuma kısmı diye. Şimdi şöyle gelelim. Ne yaptık ya? Bir oyunu kaydedelim. İleri kuramlar diyor. Enfeksiyon belirtisi gösteren örnek. Ha bak bunu da taramıştık doğru. Bir tane ısırgan taramıştık. Enfekte olmuş. Oradan geldi. Bu organizma diyor bakteriyel enfeksiyon belirtisi, belirtileri göstermektedir. Kabarcıklar parlak yeşil renktedir ve enfeksiyon bölgeleri birbirleriyle bağlantılıdır. İncelemeler vücuda cilt ve solunum yoluyla nüfuz edebilen su kaynaklı bir bakteri olduğunu göstermektedir. Başlıca belirtileri genetik değişimler ve saldırgan davranışlardır. Bakteriye insan tarafından şimdiye kadar yapılan araştırmalarda rastlanmamıştır. Uyarı, bulaşıcı olabilir. Uzak dur. Hiçbir koşul altında hastalıklı eti tüketme. Eyvallah. Ozi'nin kaydı. Düşüş günü. Ne halt olduğunu bilmiyorum. Çok korkutucu. Dışarı çıkamıyorum. Kapağın dışında gölgeler var. Kayalar mı? Yaratıklar mı bilemiyorum. Ve yakında garip mağaralar var. Aurora faz geçidi yapabilmek için tüm gerekli malzemeleri taşıyordu. Taşınabilir araç, araç üreticiler, biyoreaktörler, çekme itme silahları, bir sinema salonu, üstelik yerçekimsiz spor salonu bile vardı. Ayrıca benim kafem. Şimdi nasıl burada olduğumuzu anlayamıyorum. Birilerinin neden beni kurtarmaya gelmediğini de bilmiyorum, demiş arkadaş. Dağılmış enkaz. İncelemeler enkazın Aurora'ya ait olduğunu doğruluyor. Malzemenin oksitlenmiş dış katmanları bin iki yüz derece üzerinde sıcaklığa ulaştığını gösteriyor. Bu durum atmosfere giriş sırasında gövdenin parçalanması ile tutarlıdır. Alterra, gemilerin bozulmamış bölümlerinin geri dönüştürülmesi yasal, ahlaki ve teknik açılardan yas- yasaklanmıştır. Ancak bu gibi hurdalardan herhangi bir Alterra üreticisinde titanyum geri kazanılmasının önünde bir engel yoktur demiş.
Eyvallah. Yani burada metal kullanmayı anlatmış. Seamoth. Seamoth arka kısmına yerleştirilmiş, bağımsız, değiştirilebilir güçlü pil ve tamamen kişiselleştirilebilir tasarımı sahip tek kişilik araçtır. Az güç tüketmesi ve çok yönlü iticileri, deniz ve uzay ortamlarında eşit derecede işlevsel olmasını sağlar. Çoğu uzun menzilli gemiler, küçük astronomik cisimlerin araştırılması ve sömürülmesi için bu araçtan en az iki tane taşırlar. Ayrıca Seamoth sıradan bir araç üreticide yapılabilir. En yüksek hız on üç metre saniye mi bu? Galiba öyle. Hızlanma beş metre saniye.
Detecting foreign bacterial levels in the water.
Bu ne demek bilmiyorum.
Performing a self-scan device.
Sudaki yabancı bakteri düzeyinde artış salgılanmış, algılanmış. Güçlü pile alınabilecek yol on kilometre. Ezilme derinliği deniz seviyesinin iki yüz metre altı. Geliştirme modül yuvaları dört adet. Tabi bu geliştirme modülleriyle gemimizi geliştirebiliyoruz. Yani bu iki yüz atıyorum üç yüz olabiliyor vesaire, daha artabiliyor. Boyutlar üç metreye bir buçuk metre ve bir metre. Bir, tamam. üç boyutlu tabi doğal olarak bir kişilik diyor. Seamoth'ların sol kanadında bulunan yuvalara geliştirme modülleri takılarak istenilen değişiklikler yapılabilir. Bunlar diyor arttırılabilir kargo deposu, üstün güç, basınç ve çarpışma dengeleme, gelişmiş sonar ve savunma yetenekleri diyor. Dipçe. Bu modüller yalnızca bir araç geliştirme istasyonuna sahip ay havuzlarında üretilebilir. Seamoth kara dışında her yerde gider diyor. Peki abi. Başka neler var? Işıma giysisi. Karadeniz, kara, deniz ve uzay araştırmaları sırasında ışıma etkilerine karşı bu giysi tam bir koruma sağlar. dört yüz bu saate kadar güvenlik sağlar diyor. Tüm tok giysi işlevleri ile uyumludur. Gösterişli. Işıma giysisi zorlu dünyalarda gerekli bir önlem. Biyoreaktör. Organik maddelerin bol bulunduğu ama güneş ışığının olmadığı gezegenlerde güvenilir bir biyoreaktör çoğu kez en verimli güç çözümü olduğunu kanıtlamıştır. Çok amaçlı yaşam odası içine kurulabilir. Organik maddeleri kimyasal olarak ayrıştırır. Süreç içinde onları enerjiye çevirir. Tüm bitkisel maddelerle çalışır. Tohumlar, sporlar, bozulmuş meyve ve sebzeler. Ayrıca hayvansal maddeleri de işleyebilir. Yağ, kas, yumurta vesaire. Ve bazı organik atık ürünleri. Enerji üretimi organik maddedeki kalori miktarı ile orantılıdır diyor. Tamamen organik. Eyvallah. Tarama odası. Bu gelişmiş yaşam bölmesi keşif istasyonu olarak ve bilimsel geliştirmeler için ileri karakola dönüştürülebilir. Oda merkezinde yerel yeryüzü verilerini gösteren üç boyutlu ekran bulunur. Belirli malzemeleri tarayabilen ve işaretleyebilen sistem içerir. Uzaktan kontrol edilen keşif dronları ile beş yüz metrelik alan içinde tarama yapılabilir. Keşif dronlarını gerçek zamanlı olarak kontrol etmek için duvara yerleşik ekran içerir. Modüllerin işlevlerini arttırmak için kullanılabilir geliştirme konsolu vardır.
Hmm. Tamam. Şimdi bir şunları da sonra okuyalım. Kaç dakika olmuş zaten? yirmi iki dakika olmuş maşallah. Şimdi dönelim üstümüze. Üzerimizde ne kadar malzeme var? Yani üstümüze bir dönelim. Yeni bir şey dinleyelim. Sonrasında ha bak bu da güzel. Bunun olayı da bunu bir yere koyuyorsunuz. Etrafındaki küçük nesneleri, işte bu bakır, titanyum vesaire veya küçük balıkları kendine çekiyor, tutuyor onları, bir nevi bağlıyor kendine. Ve gelip onları topluyorsunuz sonra. Yani dışarıdan evet biraz canice duruyor. <laughs> Ama bu bir tuzak neticede yani. Bu arada ikinci oyunda özellikle birçok şeyi yan yana koymuşlar. Örneğin bir tane şeyi buluyorsanız parçasını, etrafta da diğer parçaları oluyor. Bunda da aslında aşağı yukarı öyle fakat biraz daha dağınık yapmışlar. Muhtemelen o çekim tuzağının etrafında da git lan git. Şöyle bir tarayalım. Böyle vurduğumda kaçıyor. O dediğim mekanik işte. Allah Allah. Bayağı kaç. Fazla kaçtı bu. Şimdi birazcık balık alalım kendimize. Şu şekil. Acıkmamışız ama bayağı bir susamışız. Acıkmıyorum ama susuyorum. Neredeydi bu şey? Şu muydu bizim az önce taradığımız? Şunu da bir tarayalım. Bayağı da sürdü. Bu şeyler falan hani, e, hayvanın boyutuna göre bayağı bir uzayabiliyor tarama süreleri. O zaten resif devini tararken onu hatırlarsınız yani. Gerçi ben onu taradığım kısmı sildiğim videoda mı? Çünkü benim bir yerde video patladı da bu resif devini taramıştım. Onu da gösteririm. Hatta göstereyim ya. O kadar söylemişken insan gösterir değil mi? Hayvanların içinde, su canavarlarının içinde resif devi diye bir canavar var. Bu sevdiğimiz bir abimiz. Bu kocaman canlı türünün boyu otuz metre üzerindedir ve canavar sınıfı olarak tanımlanmıştır. Neyse ki yalnızca sudaki plankton benzeri canlı türleriyle beslenmektedir. Bir nevi mavi balina gibi düşünebilirsiniz yani. Kitin kabuk. Besin zincirinin en üstündeki çoğu canlı ve zincirin alt kısmındaki bazı canlılar Kalın ve katmanlı bir kabuk tarafından korunmaktadır. Bu durum kırk beş kırk altı B'deki diğer çoğu omurgalı canlıdan çok farklı bir evrimsel yol izlediğini göstermektedir. Resif devi diğer otçullardan çok daha fazla büyümeyi başarmıştır. Çünkü kabuğunu kırabilecek kadar büyük bir canlının soyu tükenmiştir. Gaz foklarının yoğun bezlerine benzer görünümdedir diyor enzim kozu, enzim kozaları. Resif devlerinin altındaki bu organlar sindirim sisteminde bilinmeyen bir amaca hizmet etmektedir ve mide enzimlerini az miktarda çevreleyen sulara bırakmaktadırlar. Yerel mikroevren. Resif devinin kabuğunda birçok midye ve bitki türü yetişmektedir. Evet, üstünde çok fazla bitki var. Ben onu video içerisinde gösterebildim mi hatırlayamıyorum şimdi. Bitki kökleri kitin üzerindeki çok eski yaraların altına uzanmaktadır. Canlının hareketli olmasından dolayı tüketilmekten kurtulmaktadırlar. Yine de resif devleri daha hızlı ve aç otçullar tarafından takip edilmektedir. Bu canavar türü yıllarca kendi kendini sürdürebilecek hareketli bir mikro evrendir diyor. Resif devinin ömrü ilk büyüme çağlarında sağ kaldığı takdirde büyük olasılıkla yüzyılları kapsamaktadır. Yaşamına başladığı ilk birkaç on yılda küçük boyları nedeniyle etçil canavarlara karşı savunmasız kalmaktadırlar. Şey, render bitti de onun sesi. Sosyal küçük sürülerle gezerler ve ses yankılarıyla iletişim kurarlar. Davranışları düşük düzeyli bir bilinç ile tutarlıdır diyor. Değerlendirme. Bitkiler, küçük balıklar ve metal yönünden zengin midyeler barındırır diyor. Evet, şimdi bu videoyu burada sonlandıralım arkadaşlar. Diğer videoda da bu telsizi dinleriz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın, sağ olun, var olun.